Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Rastgele Oyunları 28. bölümüyle karşınızdayım. Oo, bu ne? O çok iyi bir oyun. Yana da itemiyoruz ki, sadece aşağıya itebiliyoruz. Dur bir. Aa, baştan başlama olayı var mı lan, bir dakika. Kontrolleri nereden yapacağım? Ben bir şey yapmayacağım bu oyunda. Hadi. Oh. <laughs> Hadi hadi. Evet, Rastgele Oyunların 28. bölümüyle karşınızdayım. Kanal bir anda 32.000 görüntülenme oldu. 27. bölümü attıktan hemen sonra. Galiba YouTube görüntülenme sayısını hemen güncelleyemiyor. Videolarımı bir sürü kişi birden izlediği için. O yüzden 32.000 görüntülenme de yeni şey gözükmüş kanalımda. O yüzden de işte 28. bölümde şimdi çekiyorum. Direkt 27. bölümün arkasından. Yine rastgele oyunlar oynayacağız. Gerçekten birlikte çok eğleneceğiz rastgele oyunlar oynayıp. Zaten bu seriyi biliyorsunuz ama eğer ki konuşamadım. Bu seriyi bilmeyen kişiler varsa o şeyi bilmeyen kişilere özel bir video çekebilirim. Rastgele Oyunlar serisi nedir? Detaylı rehber gibisinden rastgele oyunlar için. Her neyse, videoya geçmeden önce şöyle bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Evet, videomuzun asıl konusuna geçmeden önce size Kanflix'in kanalını tanıtmak istiyorum. Kanflix'in kanalına abone olup bildirimleri tüm yapıp en sonki videosuna like atıp yorumlara Kertube TR'den geldik yazabilirsiniz. Hem ben mutlu olurum hem de Kanflix mutlu olur. Zaten yayınlanan bir keresinde mesaj yazdım. Benim webcam videomu izlediği sırada. Yani webcam videomu izlemeyi bitirdi. Ben de o sırada mesaj yazdım Kanflix'e. Abi beni desteklediğin için teşekkürler falan. Selam chat, bir şeyler yazdım. Her neyse, şimdi videomuzun asıl konusuna geçelim. Evet, hemen rastgele oyunlarımıza geçmek istiyorum. Hop. Umarım bu sefer de güzel oyunlar çıkar. İki kişilik ateş ve su dövüşü. Bak, hem ateş ve su hem de dövüşü. Evet, şimdi buradaki play butonuna basacağız ve bu twoplayergames.org'un oyunuymuş.
2playergames.org.
Kendisi de dedi zaten. Bunun çıkacağını biliyordum çünkü önceki rastgele oyunlar bölümlerinden birinde bu sitenin oyunu çıkmıştı. Fire vs Water Fights IP değil, pardon, bir player demek istemiş. Şimdi select'te Opponent find play. Ya hadi. Başlasın artık dövüş ya. Hadi. Ay, gaza geldim.
3, 2, 1, fight!
Dövüş lan, dövüş. <laughs> Seni duvara kilitledim. Hadi lan. Oğlum, bu Play Games efsane bir siteymiş ya. Gerçekten. Tamam kardeş, sakin ol. Sakin ol.
Clear.
Popo. Next round'a gerek yok. Dediğim gibi next round'a gerek yok. Bir sonraki oyuna geçelim. Hop. Online satranç. Evet, Rastgele Oyunlar'ın 26. bölümünde de satranç çıkmıştı ve ben biraz hatalı oynamışım. Bakalım bunda düzgün oynayabilecek miyim? Birisi bana yorumlarda yazdı. Bir de oyuna geçmeden önce size kısa bir şey söylemek istiyorum. Rastgele Oyunlar'ın 27. bölümünde söylemeyi unutmuşum. Yani aşırı az kişi Bandicam'la çek bence diye yazmış. Yani aşırı az kişinin yazması bir şey değiştirmez. Çoğu kişinin yazması gerekiyordu. O yüzden Bandicam yerine bu programdan devam edeceğim maalesef ki. Yani az kişi destek verirse de ben niye Bandicam'a geçeyim yani? Az kişinin destek vermesiyle olmaz. Biz kocaman 300 kişilik bir aileyiz yani Conflict sayesinde. Her neyse. Demek istediğim buydu. Oyuna hızlıca geçelim. Evet, yine oyun köşede gibi başlıyor. Raiden Point Play. Bilgisayara karşı oynayalım. Bu ne? Bunu seçelim. Başlayalım. Tamam. Başka site atmıyor değil mi? Heh, tamamdır. Evet, şöyle buraya atalım. Bilgisayara karşı oynayalım. Dikkatli olmalıyım. Bilgisayar benden daha zeki olabilir. Bir dakika. Eğer ki aklı çalışmazsa bilgisayarını elerim. Aha. Hadi eledim. Tamamdır. Aa, bilgisayarın aklı çalışıyormuş. Sözümü geri aldım. Tamam. Bilgisayarın aklı çalışıyor. Yaklaştı bize. Bir dakika, yaklaştı bize. Bak kale buraya gelince hareket edemiyoruz. Ne alaka ya? Bak kale buraya gelince hareket edemiyoruz. Bu bilgisayarda bug var. Tövbe estağfurullah. Ya da ben yine mi unuttum satrancı ya? Tövbe tövbe. Bakın gerçekten hareket edemiyoruz. Hiçbir şey hareket ettiremiyoruz. Buraya bu geldi diye. Allah Allah. Allah Allah. Bu şey kalede mi? Ne bu? Taç gibi herhalde. Lan göremiyorum tam, pardon ya.
Ha, kralmış pardon. Kralda bir şey var ya, hareket ettirmiyor bizi. Yoksa yine 26. bölümde olduğu gibi yoksa yine bir şey yanlış mı yapıyorum? Yorumlarda yazabilirsiniz. 25 mi 26 mıydı ne? O satranç oyunu. Her neyse. Hop. Kral oraya geldi, hareket edemiyor muyduk? Neyse, bana yazarsınız yorumlarda. Eurostar 2016. 2016'nın Eurostar'ı. Peki Eurostar ne? Her neyse. Evet. Rastgele Oyunlar serimizin en popüler hatası beyaz ekran hatası. Şaşırdık mı? Tabii ki şaşırmadık. Neden? Her neyse, bir sonraki oyuna geçiyoruz. Hop. Rocket League Sideswipe. Rocket League mi? Sanki bu oyunu ben duymuştum ama hiç oynamadım. Bilmiyorum da. Rocket League Sideswipe diye bir şeymiş. Hemen oyunu açalım. Oyunumuz açıldı ve birazcık kasıyor gibi. Quick play diyelim. Süre bir dakika olsun ya. Çok fazla zorlamayalım kendimizi. Start. Mükemmel. Bir şeyler yapıyorsun ya. Tamam, dur. Oo, arabalarla top oynuyoruz. Güzel. Uçma. Uçtuk uçtuk, pistten uçtuk uçtuk. Oho. Kendine gel, kendine gel. Allah. Olmadı, bir dakika ya. Oyun sardı bayağı. Bir dakika. Top bitti. Hayır, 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 hayır. Bir dakika, hayır. Bir dakika durun, gerçi maç bitmek üzere. Videoyu hemen durdurmayalım burada. Blue Team One. Biz blue muyuz? Ha, biz blue değiliz lan. Gözüm mü kör benim? Her neyse. Mavi takım kazandı. Tebrik ederiz. Bu oyunun ismi Rocket League Sideswipe. Sizler de oynayabilirsiniz. Ben zaten bu sitenin linkini açıklamaya bırakacağım. Bu oyunu bulabilirsiniz. Bakın şu en köşede arama kısmı var. Oyun ara kısmı var. Rocket League Sideswipe yazarak oyuna ulaşabilirsiniz. Hop.
Huggy Wuggy kurtar. Poppy Playtime. Nasılsın? Bakıyorum da Chapter 3 çıkmış. Şimdi Huggy Wuggy kurtarmaya geliyoruz. Bekle. Chapter 1'de en son ölmüştü aşağı düşüp. Evet, oyunumuz açıldı. Şimdi Huggy Wuggy'yi kurtaracağız galiba. Kurtardık. Kapıya koş. Tamamdır. Huggy Wuggy kurtuldu. Şimdi ne anlıyorsun? Nereye geçeceğiz bundan sonra? Ya oyun bozuk mu? Nereye geçeceğiz bundan sonra? Oyun kaldı böyle bu. Kaldı bu. Bu oyun böyle kaldı. Bu oyun böyle kaldı. Alo. Oyun öyle kaldı niyeyse. Ben de bir şey anlamadım. Hemen son bir oyun daha oynayalım o zaman. Hop. Drift arabaları. Bu güzel bir şeye benziyor. Umarım sarmaz. <laughs> Her neyse. Açalım hemen oyunu. Evet. Şu an gördüğünüz gibi yavaş yükleniyor. Hatta hiç yüklenmiyor. Gördüğünüz gibi kaldı. Aha. Sayfaya yanıt vermiyor hatası aldık ama siz büyük ihtimal programdan dolayı göremeyeceksiniz. Evet. Son kısımdaki oyunumuzdan fail olduk. Gerçekten tebrikler bu sitenin şansına. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olabilir ve videoları beğenebilirsiniz. Çok güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Sadece 2 tane mi ne hata aldık. Yani çok güzel gidiyoruz şu an Rastgele Oyunlar serisinde. Önceki attığım 27. bölümde hiç hata almadık. Ya hata aldık da çok değişik bir hataydı. Oyun açılıyor ama oyunun play tuşu olsun, how to play tuşu olsun, yani oynanış tuşları olsun hiç basılmıyordu. Direkt ana şey menüde basılmıyordu yani düşünün. Değişik bir oyun, her neyse videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Açıklamada iletişim linkim var. Açıklamadaki iletişim linkimi kullanabilirsiniz. Discord var, Instagram var, Facebook var, her şey var. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.